Yaklaşık altı ay önce dediğim gibi çalışmalar başladı. Anıtlar Kurulu tarafından, Koruma Bölge Kurulu tarafından yıkım kararları alındı. Yıkım kararları sonrasında mal sahipleri tarafından otuz bir tane binanın yıkımı gerçekleştirildi. Başkanlığımız başkanlığında yapılan toplantıda toplantıyla buranın ne yapılabileceğiyle alakalı hocalardan görüşler alındı. Çalışmalarımız devam ediyor. Yapacağımız çalıştaylar sonucunda ortaya çıkacak ortak akılla. Şu anda net bir karar yok ama planlarda park görünüyor burası. Yani ne yapılabilirse çalışmalar sonucunda değerlendirilecek. Zaten binalar yeni dönem binalarıydı. Son dönemlerde yapılan binalardı, betonarme binalardı. Binaların sonucunda etraftaki binaların, tarihi binaların cepheleri ortaya çıktı. Bina son zaman, son dönemde hamam olarak kullanılmış ama daha öncesinde taş oda olarak yapıldığı düşünülen bir bina. Eski eser bina, on dokuzuncu yüzyılın sonlarında yapılan bina. Kültür varlığı tescilli, dolayısıyla korunması gereken yapı olduğu için korunarak değerlendiriliyor. Onlar restorasyon kararıyla belirlenecek, yeni işlev belirlenecek. Buranın genel e, kentsel tasarım projesiyle birlikte onun da işlevi belirlenecek. O işlev doğrultusunda uygulamalar yapılacak. Planlarda sosyal kültürel tesis alanı olarak geçiyor.
Öyle yapılması planlanıyor.
Evet, öyle yapılması planlanıyor, doğrudur. Kültür varlığı zaten. Kültür varlıklarının aslında uygun olarak korunması esastır. Biz de o minvalde, o, o bağlamda koruyacağız. Aslında uygun olarak restorasyon yapacağız, projelendireceğiz, yeni işlevlendireceğiz ve o şekilde koruyacağız. Yani yıkımlarla alakalı şu anda yüzde yüzü yıkıldı. Yani yıkımlar gerçekleştirildi. E, yapılması gereken şey projelendirme. Alanın kentsel tasarım projesinin yapılması. Kentsel tasarım projesi yapıldıktan sonra da çalışmalar o, o şekilde devam edecek. Yani o kentsel tasarım projesinin henüz daha başlangıcındayız. Tabii bütün kültür varlıkları aslında uygun şekilde korunuyor. Yani bizim yaptığımız sadece kurul kararı doğrultusunda, daha doğrusu mal sahiplerinin yaptığı şey, e, kurul kararları doğrultusunda e, alınan yıkım kararlarını gerçekleştirmek. Onun haricinde zaten yapılan uygulamalar KUDEB denetiminde yapıldığı için yani eski eser binaların korunması e, sağlandı.
Ee, alanda ve hamamda, yani kültür varlığı özelinde bütün uygulamalar e, mal sahiplerinin görüşleri doğrultusunda, onların fikirleri de alınarak planlar doğrultusunda projelendirilecek. Bu yapılan proje Koruma Bölge Kurulu'na gönderilecek. Koruma Bölge Kurulu'nun e, onayından sonra uygulamasına geçilecek.
Koruma Bölge Müdürlüğü Anıtlar Kurulu mu?
Evet, Anıtlar Kurulu, Koruma Bölge Kurulu, evet doğru.
Tamam, şimdi bu hamamda ne yapılması planlanıyor?
Hamam e, planlarda sosyokültürel tesis, e, bu şekilde projeler yapılacak, gerçekleştirecek. Şu anda daha fikir aşamasında, fikir çalışmaları devam ediyor. Başkanlığımız ve mal sahipleriyle birlikte. Onlar projelendirildikten sonra e, Anıtlar Kurulu'na gönderecek. Anıtlar Kurulu'nun onayı doğrultusunda da işlem yapılacak. Biz uygulama yapacağız. O zaman bu Anıtlar Kurulu'nun görüşü doğrultusunda tekrar projelendirilecek ve tekrar o proje tekrar Anıtlar Kurulu'na sunulacak. Onların uygun bulduğu e, karar doğrultusunda da uygulama yapılacak.
Teşekkür ederim. Çok sağ olun. Biz çekime devam edeceğiz. Biraz detay çekeceğiz. Öyle geçeceğiz.